Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda LED'leri nasıl kullanmamız gerektiğini, seri ve paralel olarak LED'lerin nasıl bağlandığını, akım azaltması ve sınırlaması için neden dirençlere gerektiğini ve doğru şekilde LED'leri bağlamazsak başımıza neler geleceğini göreceğiz. Aynı zamanda videonun sonunda bir örnek proje olarak sevgilinize veya sevdiğiniz birine verebilmeniz için bir LED projesi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz LED'ler nasıl kullanılır? Öncelikle LED'imizin bir artı bir de eksi bacağı bulunmakta. Ve genellikle renklere göre değişse bile bir kırmızı LED'in genel özellikleri voltaj değeri 2 volt olup akım değeri de 20 mA yani 0.02 amperdir. Ancak şuna da dikkat edin, LED kullanırken dikkatli olunması gerekiyor. Bir hatada fazla voltaj veya fazla akım değerlerinde bütün LED'leriniz saniyeler, hatta belki de mikrosaniyeler içerisinde yanabilir. O yüzden dikkatli olunuz. Ve videonun içinde de görebileceğiniz gibi bir tane de örnek proje göstererek bu önemli direnç değerlerini nasıl hesaplamamız gerektiğini de göreceğiz. Şimdi varsayalım ki 24 voltluk bir girişimiz var. Ve seri şekilde 10 tane LED'imizi bağlıyoruz. Ve paralel olarak bir tane de 10 tane daha kırmızı LED'imiz mevcut. Yani toplam 20 LED'imiz var ama 10-10 paralel şekilde yapılmış durumda. Şimdi bir hesap yapalım. Toplam bizim LED'lerimizin harcadığı voltaj değeri 10 çarpı 2 volttan 20 volt. Giriş değerimiz 24 volttan bunu çıkardığımızda görüyoruz ki 4 voltluk bir ekstra voltaj var. Ve biliyoruz ki bizim akım değerimiz 0.02 amper olması lazım. Bunu hesaplayabilmek için 4 volt bölü x ohm, yani ne kadar bir direnç değeri bulmamız gerekiyor ve 200 değerini buluyoruz. Şimdi bakalım. Önemli bir noktaya görüyoruz. Gördüğünüz gibi serilerin, paralellerin ikisinin de başına 200 ohm koyuyorum. Çünkü tek taraf için hesapladım bunu. İki taraftan da bu sayede 20 miliamperlik akım sınırlamış oldum. Ancak her zaman direnç kullanımında bir güç kaybı vardır. Bunu da P eşittir I kare R ile hesaplıyoruz. Bu da 20 miliamperin karesi çarpı 200 ohm'dan 0.8 watt yapıyor. Bir direnç için. İki direnç için bu değer toplam 0.16 watt yapıyor. Ben yanlış yazmışım 0.016 olarak. Bunu nasıl azaltırız? Yani güç kaybını nasıl engelleriz? Diyelim ki 10 LED yerine değil 11 LED kullanalım. Peki daha fazla LED kullanmak aslında daha fazla enerji harcamak mı? Hayır. Bu şekilde aynı enerjiyle daha fazla LED yakabiliriz. 24 volttan bu sefer LED toplamı olan 22 voltu çıkardığımızda 2 voltumuz kalıyor. Ve akım değerimiz de yine 0.02 amper eşit. Akım değişmiyor. Baktığımızda buradaki direnç değerimizi 100 ohm olarak buluyoruz. Şimdi güç kaybı formülümüzü tekrar bakalım.
P eşittir I kare R yaptığımızda 20 miliamperin karesi çarpı 100 ohm'dan bu sefer 0.04 wattlık bir enerji kaybına işaret ediyor. İki direnç kullandığımızda ise bu 0.08 watt yapıyor. Yani gördüğümüz üzere az önce 0.16 watt'ta %50 az enerji kaybına sebep oldu bir tane daha LED kullanılması. Yani bunu daha fazla optimize ederek doğru şeyini gerçek hayatta, bu tabii ki teorik, gerçek hayatta bularak siz de projelerinizi, LED projelerinizi hem yakmadan, yani yakmadan derken bozmadan, hem de daha az enerji kaybıyla yapabilirsiniz. Projemize devam etmeden önce fazla voltaj verirsek LED'imiz ne olur onu görelim. Gördüğünüz gibi voltajı arttırdığım anda LED anında yanıyor. Dikkatli olalım. Şimdi ise yaptığım projeyi göstereceğim. Yapım aşaması aslında 10 tane LED'i seri olarak ve diğerini de 10 olarak aynı şekilde bağladım. 10 bağlamamın sebebi benim kullandığım LED'lerin farklı değerlerine sahip olması. Artıya artıya, eksiye de eksiye bağladım. Aynı zamanda ampermetreyi de doğru bir akım değeri almak için bağladım. Gördüğünüz şekilde bunu kalp şeklinde yaptım ve siz de bu şekilde sevdiğiniz birinize ya da herhangi sevgilinize böyle bir hediye yapabilirsiniz. Bunu daha güzel bir şekil haline getirerek. Gördüğünüz gibi potansiyometre ile voltajı azaltıp arttırdığımda LED'lerin nasıl yandığını görebilirsiniz. Bunu tabii ki de daha profesyonel bir şekilde bir devre kartına basarak sevgilinize güzel bir yılbaşı hediyesi verebilirsiniz.